Mesela şurada kiloyu kıyaslayalım. bir, tabii ki Can olsun. iki, Oğuz olsun. üç, Veysel olsun. dört, Onur olsun. Şurada da matematik notlarını kıyaslayalım. bir, Çiğdem olsun, yetmiş beş alsın. iki, Seçil olsun, altmış alsın. üç, Seher olsun, elli alsın. dört, Nurgül olsun, kırk alsın. Buralarda kullanılan ölçek düzeyi nedir? Bir de şunu yazalım. Ayşe on dokuz yaşındadır. Ayşe bin dokuz yüz doksan yılında doğdu. Bir de şunu yazalım. Maç on dokuz kırk beşte başlıyor. Oyun doksan dakika sürdü. Tahtada yer alan örneklere baktığımda kullanılan ölçek düzeyleri nelerdir? Şurayı karşılaştırdığımda kiloyu karşılaştırmışız. Kiloyu karşılaştırdığımız için genelde arkadaşlarım şu yanılgıya düşecektir. Buna eşit oranlı ölçektir bu diyeceklerdir. Eşit oranlı ölçek diyen arkadaşlarım büyük bir yanılgı içindeler. Neden? Tamam, ben burada kiloyu karşılaştırıyorum. O anlamda sıkıntımız yok. Fakat şöyle bir problem var. Hocam ben burada Can'ın kilosunu biliyor muyum? Biliyor muyum? Bilmiyorum. Oğuz'un kilosunu, Veysel'in, Onur'un kilosunu biliyor muyum? Hayır. Ben burada ne yapmışım? Bakmışım, Can sen en fazla kiloya sahipsin. Geç bakayım başa demişim. Veysel sen ondan daha az kilolusun. Geç sona demişim. Oğuz sen ondan biraz daha az kilolusun. Sen de onun yanına geç demişim. Yani çocukları bakıp geç demişim, bakıp geç demişim, listelemişim. İşte benim burada kullanmış olduğum ölçek büyükten küçüğe, azdan çoka doğru bir listeleme mi, sıralama mı? Evet, işte sıralama yaptığım için burada kullanmış olduğum ölçek ne oldu? Sıralama ölçeği oldu. Gerçekten de şunu söyleyebilir miyim? Ben şu tabloya bakıp evet Can kilo açısından birinci sıradadır. Yani en fazla kiloya sahip olan Can'dır. Oğuz Can'dan daha az kiloya sahiptir. Onur en az kiloya sahip olandır diyebilirim, öyle değil mi? Evet. Azlık, çokluk, büyüklük, küçüklük ilişkisini kurabilir miyim? Evet, burada kurabilirim. Peki, yan tarafa geçtiğimde matematik notu. Hocam, sıfır var mı? Var. Sıfır varsa ya aralıklı ya oranlı ölçektir. Bak, Çiğdem yetmiş beş almış. Aldım yetmiş beşi. Aldım yetmiş beşi sıfırına götürdüm. Çiğdem'in kilosu sıfırdır demek. Çiğdem'in pardon, Çiğdem'in matematikten aldığı not sıfırdır demek. Çiğdem matematiğe dair hiçbir şey bilmiyor demek mi? Hayır, öyle bir şey mümkün değil. O halde benim burada kullanmış olduğum sıfır, yapay sıfır mı? Evet, yapay sıfır. Yapay sıfırsa ölçeğim ne olacaktı? Artık aralıklı ölçek dediğini duyar gibiyim. Aralıklı ölçek. İkisi arasındaki farklılık ne? Şurada miktar yok. Kilo değil, neyi karşılaştırırsam karşılaştırayım önemli değil. Önemli olan şey şu. Acaba burada sıfır var mı, yok mu? Bu benim için çok önemli. Yan tarafa geçtiğimde sıfır var. Sıfır varsa ya aralıklı ya oranlı. Sıfır yapay mı, gerçek mi? Buna bakıyorum. Dönüştürelim mi birazcık? Dönüştürelim. Ya şöyle olsaydı hocam. Burada anlaştık. Bakınız matematik notları verilmiş. Büyükten küçüğe listelemişim. Sıfır olduğu için aralıklı ölçek oldu. Şunu silseydim de notları da silseydim. Ölçeğim ne oldu? Ölçeğim şimdi Çiğdem matematikten en yükseği almış. Nurgül matematikten en düşüğü almış oldu. Yani azlık çokluk işin içine girdiği için ne oldu? Sıralama ölçeği oldu. E şu yan tarafa baktığımda şu haliyle sıralama ölçeği. Can kiloya en fazla sahip olan, Onur kiloya en az sahip olandı. Peki şöyle olsa, kilo karşılıkları yazılmış olsa, Can doksan kilo, Oğuz yetmiş kilo, Veysel altmış, Onur elli kilo olsa. Burada işin içine sıfır girdi mi? Evet girdi. İşin içine sıfır girdiyse ölçeğim ne oluyordu?
Ya aralıklı ya oranlı. Aldım elliyi götürdüm sıfırına. Onur sıfır kilogram olsaydı Onur'un ağırlığı olmayacak mıydı? Evet. O halde burada kullanılan sıfır hiçlik ifade eden, gerçekten yokluk ifade eden sıfır mı? Evet. O halde ölçeğim neye dönüştü? Oranlı ölçeğe dönüştü. Şuna dikkat. Kilolarının rakamsal karşılığı şurada olduğu gibi verilirse ne oluyor? Eşit oranlı ölçek oluyor. Bunlar silinirse, kilo karşılıkları silinirse neye dönüyor? Sıralama ölçeğe dönüyor. Yan tarafta eğer matematik notları verilirse elli, altmış, yetmiş diye neye dönüyor? Aralıklı ölçeğe dönüyor. Yok, bu verilmemişse sıralama ölçeğine dönüşüyor. Peki şöyle olsaydı mesela şunlar, şu ikisi tombul olanlar, şu ikisi tombul olanlar, şu ikisi zayıf olanlar deseydim, bu zaman ölçeğim, bu sefer ölçeğim ne olacaktı? Bakın ben bunları grupladım mı? Bir niteliğe sahip olanlar ve olmayanlar, tombul olma niteliğine sahip olanlar ikisi, olmayanlar ikisi, bir gruplama yaptım, listeleme yaptım. Bu yüzden ölçeğim neye dönüştü? Sınıflama ölçeğine dönüştü. Şu tablolara lütfen dikkat edin. Neyi veriyor? Neyi istiyor, bunlar önemli. Yan tarafa baktığımda Ayşe on dokuz yaşındadır. Ayşe bin dokuz yüz doksan yılında doğdu. Az önce zaten şunu söylemiştik. Bakınız, Ayşe bin dokuz yüz doksan yılında doğdu. Aldım şunu sıfırına götürdüm. Ayşe sıfır yılında doğdu. Hazreti İsa'nın doğumuydu. Ondan önce zaman vardı. Hiçlik ifade etmeyen yapay sıfır olduğu için aralıklı ölçekti. Peki Ayşe on dokuz yaşındadır ifadesi. Şunu yazdık şuraya. Aralıklı ölçek. Ayşe on dokuz yaşındadır ifadesinde kullanmış olduğum sıfır. Acaba gerçek sıfır mı, yapay sıfır mı? Hocam ben şuna dikkat edeceğim. Ayşe on dokuz yaşındadır. Alıp on dokuzu sıfırına götüreyim. Aldım on dokuzu sıfırına götürdüm. Ayşe sıfır yaşındadır. Ayşe sıfır yaşındayken bu dünyada var mıydı, yok muydu? Yoktu hocam. Ayşe ne zaman annesinden ayrıldı? Yani doğumu gerçekleşti. O zaman bir günlük oldu, üç aylık oldu, bir yıllık oldu, on dokuz yaşına geldi. Ne zaman anasının karnına, karnına geçti? O zaman sıfır oldu, yaşamadı. Yani şurada Ayşe on dokuz yaşındadır ifadesinde kullanılan sıfır gerçek yokluğu, hiçliği ifade ettiği için ne oldu? Oranlı ölçek oldu. İkisi arasındaki fark ne? Biri takvim söylüyor. Birinin başlangıcı Hazreti İsa'nın doğumu. Diğeri Ayşe'nin kendi doğumu. Ayşe sıfır yaşındayken yoktu. Bu yüzden orada kullanılan ölçek gerçek sıfırlı eşit oranlı ölçek oldu. Lütfen bunlara dikkat ediniz. Maç on dokuz kırk beşte başlıyor. Aldım on dokuz kırk beşi sıfırına götürdüm. sıfır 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 sıfır. Hiçlik ifade etti mi? Hayır etmedi. O halde benim burada kullanmış olduğum ölçek ne oldu? Aralıklı, aralıklı ölçek oldu. Peki oyun doksan dakika sürdü ifadesinde kullanmış olduğum ölçek ne? Aldım doksanı sıfırına götürdüm. Oyun sıfır dakika sürdü demek, oyun hiç başlamadı, hiç oynanmadı, hiç sürmedi demek. Yani kullanmış olduğum sıfır gerçek, hiçlik ifade eden sıfır mıdır? Evet, hiçlik ifade eden sıfırdır. O halde benim burada kullanmış olduğum ölçek hiçlik ifade eden gerçek sıfırsa ne oldu? Eşit oranlı ölçek oldu değerli arkadaşlarım. Bunlarla ilgili gelip gelebilecek bütün soru tipleri bunlardır. Senin karşına çıkacak olan her soruya cevap vermen için bu bilgiler yeterli olacaktır. Ya şimdi şunu sorsam. Ağacın boyu dört metredir. Ağacın boyu dört metredir. Burada kullanılan ölçek ne? Sayı var mı? Var. Aldım, sıfırına götürdüm. Arkadaşlarımın çoğu buna dört metredir, eşit oranlı ölçektir diyor. Ama eşit oranlı ölçek değildir, aralıklı ölçektir. Niye? Aynı rakım mevzuundan dolayı. Rakımla ne yapıyordum ben? Dağın deniz seviyesinden yüksekliğine bakıp belirliyordum. Başlangıcı yapaydı. İşte hocam, soruyu yazan güzel arkadaşlarımız artık şunu söylüyor. Diyor ki arkadaş ağacın diyor boyu dört metre ama senin ölçtüğün yer işte şurası diyor dört metre. Ağacın bir de diyor kökleri var. Sen kökleri saymıyorsun. Kökleri saymadığın için bunun başlangıcı yapay sıfır olur diyor. O yüzden ağacın boyu dört metredir de aralıklı ölçek olacak. İşin son noktası, zurnanın zırt dediği yer işte. Bak şimdi de o apartman, hatta binanın boyu, binanın boyu on sekiz metredir ifadesinde kullanılan ölçek nedir? Aynı mantık hocam. Nasıl ki ağacın kökü varsa apartmanın da temeli var diyor. Apartmanın temeli olduğu için kullanılan sıfır yapay sıfırdır. Hiçlik ifade etmeyen yapay sıfır. O yüzden aralıklı ölçek olacaktır diyor. Tabii bu da dediğim gibi zurnanın zırt dediği yerdir değerli arkadaşlarım.